Arkadaşlar yıldım yıldım artık, yoruldum. Ha, dur evin rengini pembe yapmayı unutmuşum. Hemen yapayım. Hı, geldim arkadaşlar. Maviden sonra kırmızıdan sonra mavi, maviden sonra da pembeyi çekiyoruz. Bunu yapan ilk kanal ben değilimdir ama. Arkadaşlar şu an saat dokuz, dokuz buçuk gibi bir şey, dokuz otuz dört. Ben bu videoyu on gibi yayınlayacağım tahminen. Ya da yarın. Bugün sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir. sekiz Eylül iki bin yirmi bir yani söyleyeyim ben size net tarihi de. Yine evimize en son geçelim. Yine unuttum. Hemen yine her zaman olduğu gibi kıyafetimizi yapıyoruz. Ha arkadaşlar. Bu sefer bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok mutlu oldum. Mutlu oldum. Şunu giyebiliyorum. Kesinlikle arkadaşlar bebek izi olmasın olsun olmasın da değil, bunu giyeceğim ben.
Değilim abi.
Aa, güzel at yok zaten yani. En güzel at bu bence.
Arkadaşım bir şey
Ama bu çok pembe de sayılmıyor.
çalışacak.
Bunu giymesem mi? Bu pembe sayılmaz ki.
İyiymiş.
Arkadaşlar zaten dünyanın yarısının toprak, diğer yarısının su olması gibi yani.
Seneye çalışacak Devre Üniversitesi falan.
Ben bunu giymek istiyorum ama.
Zaten özel okul falan bana göre değil biliyorsun.
Yok arkadaşlar çok sevdiğim ama B T S bir tek beni çok sevsem bunu giyemem.
Sana kalsın kimse.
Yani K-pop çok sevsem şu an bunu giymem. Bu seride olacak bir şey değil yani.
Çok bilmiyorum.
Arkadaşlar bunun yeşili gelecek bugün, şey gelecek, busu gelecek, şusu gelecek. Dur arkadaşlar şunu giyeyim. Arkadaşlar bugün benim video çekme günümü ilan ettim. Bir daha benim video çektiğimi görürseniz uzun zaman sonra tahminen. Biraz Ayşegül çeksin. Hep ben çekecek değilim. Hep Ayşegül çekecek değil.
Abi ben Volkan.
Şu, şu okey. Bu bize okey. Şu Don't Trip ben sevmiyorum. Don't Trip. Çok hoşuma gitmiyor o tişört renkleri renkleri. Tonları birazcık koyu geliyor bana.
Sorun.
Aa, arkadaşlar kesinlikle şunu giymem lazım.
En azından dönüşüm süresi.
Bir dakika, pembeye mi kayıyor bu? Pembe zaten pembe olması lazım değil mi? Bu çok uzun kaldı diğer şu ayıcıklıyla şeyle.
Her şey yolunda.
Şu premium. Bak, tamam arkadaşlar. Bu pembe sayılır. Bak şuna çok uyuyor. Diğer e, şey çoğu beyaz olduğu için
Asla izin vermem.
onu giymemiştim.
Madem durum bu,
Gidelim şimdi saçımızı boyamaya. Aa, kafayı takmayı unuttuk. Kafamızdaki şeyleri çıkartmayı falan. Pembe olarak ne var ne var? Bakalım da bakalım. Kedi kulakları var. Domuz kafası gibi bir şey var. Köpek de olabilir. Tahminen köpek.
Tamam, burada daha çok pembe yok şeyler, pik kafası. <laughs> Burada bir domuz kafası var. Bunu belki olabilir. Çok komik duruyor.
Sonra sanırız.
Çok hoşuma gitti. Ama kırmızı olması lazım. Keşke bunu takabilsem demiştim. Uyuyorum bize.
Tabii. Neden?
Bunu taksak olmuyor. Bunu uymuyor. Uymuyor. Aa.
Tam dondurma niyeti.
Aa, belki böyle yapabiliriz. Tamam arkadaşlar, bu çok iyi. Bu arada arkadaşlar düzelteyim şu kamerayı.
Gerçi
Bu arada arkadaşlar orada e, şey görünse de aslında burada o pembe gözüküyor. Yani orada bunlar ton kaçığı falan da oluyor. Yani aslında burada benim pembe gördüğüm şeyi siz otomatik olarak kırmızı görüyorsunuz. Geçirmiyormuş. Yani ondan dolayı sizin kırmızı gördüğünüz ben pembe, siz benim pembe gördüğümüz siz kırmızı görüyorsunuz.
En iyi arkadaşım sizsiniz herhalde.
Yok arkadaşlar, bu hiç benlik bir saç değil. Bu hiç benlik değil. Diğer elime geçmem lazım artık mouse. Mouse'tan dolayı elim çok acıyor şu an. Sağ elim bitti. Birazcık da sol elim bitsin. Arkadaşlar sağlak olmanın zorları işte. Solak olmanın zorlukları daha fazla olsa da sağlak olmanın zorları da var. Mesela sağlak. <laughs> En büyük zorluk arkadaşlar şu sağlak denmesi.
Evet.
Benim arkadaşlar solak arkadaşım var. Arkadaşımı da çok seviyorum.
Lazım ama
Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar keşke solak olsaydım. Sol elimi daha rahat kullanıyorum ben. Yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar ben yine hangi seç seçeceğimi buldum. Ya bunu seçeceğim. Buna hiç bakmamıştık aslında. Yok bu değildi. Ya böyle topuz gibi bir şey seçeceğim. Aa arkadaşlar bunu seçeceğim ben. Ya böyle bir şey seçeceğiz.
Hatta ilk zamanlarda
Buna bakmamıştım. Ondan sonra videoya bir önceki şeyde mi bakmıştım böyle bir şey? Ya da hangisiydi? Bir tane vardı ya arkadaşlar. Ha, iki keçiyi seçeceğiz. Böyle topuz. Ama ben bunu seçmek istiyorum ya. Bu bana daha çok hitap ediyor. Bu bana daha iyi geldi. Arkadaşlar keşke şunu açabilsek. Şu, aa, şu da güzel. <laughs> Arabayı boyayacağız artık. Küçük bir araba mı çıkartalım, büyük mü? Bence arkadaşlar büyük büyük çıkartıyoruz. Bu sefer böyle küçük böyle tatlış bir arabamız vardı bizim, biliyorsunuzdur. Buradaymış.
Hemen gelelim şunu böyle. Çok açık pembe yapalım. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, mor gibi görünüyor ama ya. Daha da açalım pembeyi. Benim beyaz gibi gördüğümü siz en azından şey görün. Pembe görün.
Değil mi?
Tamam. En açığı bu. Açtım ama yine burada aynı ton gözüküyor. Ben dörtlüklerimi açmışım. Bir şey olmaz, böyle gidelim. Arkadaşlar tam sabah olurken şey yaptık. Kahveye gitmek için uygun zaman. Hep arkadaşlar ben burayı doğru fark ediyorum. Aa, çantayı çıkartmayı unutmuşum.
En çok da bana kızdı. Valla paspas edecek beni ya. Aa, pas demişken aklıma geldi. Senin
Pelerin. Şey. Bir tane daha pelerin. Arkadaşlar çilekli süt.
Tansiyonu düşüklüğü geçirdi.
Bunu seçeceğim ben. Bir de ayıcıklı var hatta. Onda çok aklım gidiyor. Şunu şu. Arkadaşlar. Kesinlikle böyle yapalım. Tamam. Yeni tarz arkadaşlar. Yeni modamız. Ama oturalım şuraya. Kafamız içine giriyor. Tamam. Şimdi pembe tonu bu. Sizin burada mor gördüğünüz aslında pembe yine. Ben mor da seviyorum arkadaşlar. Şimdi diğer videoda her şey mor çekeceğim.
Galiba yani bir kapıda görünen baktım çizim yapıyor.
Tamam. Gayet güzel olduk bence.
İşe gittiğimizde falan lütfen yani hiç kimseye mesaj olmasın.
Ya hiç merak etme.
Şimdi koyu pembe yap. Koyu pembe demişim. Şimdi koyu pembe gördüğünüz bu arada ben yine açık pembe görüyorum. Şimdi evimize gidelim.
Zaten biz e, yarın annemle İspanya'ya gitmeye karar verdik. E, Barcelona'ya.
Geldik. Yine evimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu ev tonundan çok sıkıldım. Yine garaj hiçbir şey yok. Banyonun pembeleri, halıları pembe. Burada yine hiçbir şey yok.
Ya yok mu şöyle bir davul zurna bir kına?
Böyle. Bu arada yine sizin lila gördüğünüz aslında pembe bu arada arkadaşlar. Ben kameradan bakıyorum bu arada ne gördüğünüzü görmediğinizi ona göre söylüyorum. Böyle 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 şeyler var işte. Aa, şuradaki odaya baktım mı? Hiçbir şey yok yine bu odalar yine düz. İki adımlık oda zaten orası. Mutfak böyle arkadaşlar. Şurada camımızda kitaplıklar kitaplıklar. Böyle böyle. Bunu her şey kırmızı için yapmıştım arkadaşlar.
Ay görüşürüz gitmeyecek misiniz?
Mor tonunda her şey pembe için yapıyorum. Beyaz tonu mu yapsam? Beyaz her şey pembe için yapıyorum.
Bebek için bir şey ister
Tamam. Bu kapak fotoğrafı alacağım. Durun arkadaşlar. Şöyle. Tamam, ben bunu kullanırım. Ama kullanmayacağım. Tamam, şimdi arkadaşlar bu videoyu nerede bitirelim? Bu videoyu da jacuzzi'de bitirelim. Hep gerizekalı yerlerde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp abone, kanala abone olup kanala abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum, kanala abone olmadan bildirimleri açamazsınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz baba.